Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu arkadaşlar. Bugün size kısa açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali okuyacağım. Bir nevi tefsir gibi kısa tefsir. Mahmut Kısa'nın kaleme aldığı Armağan Yayın Evi'nin hazırlayıp sunmuş olduğu, derleyip toparladığı bir kitap haline getirdiği Kur'an-ı Kerim. Bakara suresi 40. ayette kalmıştık. İnşallah başlayıp okumaya devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 40. ayet. Ey İsrailoğulları! Size bahsettiğim nimetleri hatırlayın. Siz bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de size verdiğim sözü tutayım. Sadece benden korkun. Ey İsrailoğulları! Size bahsettiğim nimetleri hatırlayın. Siz bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de size verdiğim sözü tutayım. Size dünya ve ahirette mutluluk bahşetmemi istiyorsanız gönderdiğim tüm peygamberlere iman edin. Bu dünyanın gelip geçici çıkar endişeleri sizi inkara ve zulme sürüklemesin. Zalimlerin tehditlerine de aldanmayın. Başkasından değil, sadece benden korkun. 41. ayet. Yanınızda bulunan onaylayıcı olarak indirdiğimize iman edin ve onu inkar edenlerin ilki siz olmayın. Benim ayetlerimi basit menfaatlerle değiştirmeyin ve sadece benden sakının. Yanınızda bulunan Tevrat'ın tahrif edilmemiş kısımlarını onaylayıcı olarak indirdiğimiz bu son vahye iman edin ve onun inkar edenlerin ilki ve öncüleri siz olmayın. Benim gerek Tevrat, gerek İncil ve gerekse Kur'an'daki ayetlerimi servet, makam, şan, şöhret gibi basit menfaatlerle değişmeyin ve başkasından değil, sadece benden, bana karşı gelmekten, yani benim rızamı, sevgimi kaybedip azabıma uğramaktan sakının. Hakkı batıl ile bulandırmayın ve bile bile gerçeği gizlemeyin. 42. ayet. Hakkı batıl ile bulandırmayın ve bile bile gerçeği gizlemeyin. Hakkı batıl ile bulandırmayın ve bile bile gerçeği gizlemeyin. Hiçbir dayanağı olmayan yorum ve iddialarınızı Kur'an-ı Kerim'e karıştırarak gerçekleri çarpıtmayın. 43. ayet. Namazı dikkat ve özenle kılın. Zekatı verin ve boyun eğenlerle birlikte siz de boyun eğin. Namazı dikkat ve özenle kılın, zekatı verin ve Allah'ın hükümlerine boyun eğen şu müminlerle birlikte siz de boyun eğin. Başkalarına iyilikten, doğruluktan dem vuruyor fakat kendiniz en büyük kötülükleri yapmaktan çekinmiyorsunuz. 44. ayet. Siz insanlara iyiliği öğütlerde kendinizi unutur musunuz? Oysa kitap okuyup duruyorsunuz. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Siz insanlara iyiliği öğütlerde kendinizi unutur musunuz? Oysa kutsal kitap okuyup duruyorsunuz. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? O halde gelin şu anlamsız inattan vazgeçin de Rabbinize yönelin.
45. Ayet. Sabırla ve namazla yardım dileyin. Hiç kuşkusuz bu Allah'a saygıyla boyun eğenlerden başkasına elbette ağır gelecektir. Sabırla ve namazla ondan yardım dileyin. Tek Rabbiniz ve ilahınız olan Allahu Teala ile aranızdaki bağı sürekli canlı tutun. Yeryüzünde adalet ve doğruluğu egemen kılma uğrunda verdiğiniz mücadelede zorluklar karşısında asla yılgınlığa kapılmadan, umudunuzu ve direncinizi kaybetmeden hedefe doğru ilerleyin. Hiç kuşkusuz bu görev Allah'a saygıyla boyun eğenlerden başkasına elbette ağır gelecektir. 46. Ayet. Kimseler ki Rablerine kavuşacaklarını, sonunda ona döneceklerini bilirler. O saygılı kimseler ki Rablerine kavuşacaklarını, eninde sonunda ona döneceklerini bilir ve hayatlarını buna göre şekillendirirler. 47. Ayet. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetleri ve sizi tüm insanlara nasıl üstün kıldığımı hatırlayın. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetleri ve ilahi yasalara itaat ettiğiniz sürece sizi tüm insanlara nasıl üstün kıldığımı hatırlayın. 48. Ayet. Ve öyle bir günden sakının ki o gün hiç kimse bir başkası adına bedel ödemeyecek. Hiç kimsenin şefaat etmesine izin verilmeyecek. Hiç kimseden kurtuluş fidyesi kabul edilmeyecek ve hiç kimseye yardım edilmeyecektir. Ve öyle bir günden sakının ki o gün hiç kimse bir başkası adına bedel ödeyemeyecek. Hiç kimse başkasının kurtuluş için aracılık yani şefaat etmesine izin verilmeyecek. Allah katında sözü geçtiği varsayılan hiçbir varlık insanlar hak ettikleri cezadan kurtaramayacak. Hiç kimseden kurtuluş fidyesi kabul edilmeyecek ve ilahi yardım hak etmeyen hiç kimseye yardım edilmeyecek. Şefaat bir suçlunun cezadan kurtulması için aracılık etmektir. Kur'an ancak Allah'ın dilediği kimselerin Yunus suresi 3. ayet ve Taha suresi 109. ayet ve Sebe suresi 23 ve 53. ayet, Sebe suresi 23. ayet ve Necm suresi 26. ayette yine ancak onun izin verdiği kimselere Enbiya suresi 28. ayette şefaat edebileceğini bildirmiştir. Bu yüzden aracıları memnun etmek için değil, Allah'ın rızasını kazanmak için çaba gösterilmeli ve şefaat yalnızca Allah'tan istenmelidir. 49. ayet. Sizi Firavun ve ordusundan nasıl kurtardığımızı da hatırlayın. Hani sizi en acı işkenceleri çektiriyorlardı. Oğullarınızı boğazlıyor, kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. Ey İsrailoğulları! Sizi Firavun ve ordusundan nasıl kurtardığımızı da hatırlayın. Hani size en acı işkenceler çektiriyorlardı. Nüfuzunuzun artmasını engellemek için oğullarınızı boğazlıyor, kadınlarınızı utanç verici işlerde kullanmak üzere sağ bırakıyorlardı.
İşte bütün bunlarla Rabbinizi sizi eğitip olgunlaştırmak ve böylece insanlığı doğru yola ileten örnek ve öncü bir toplum yapmak üzere çetin bir sınavdan geçirmekteydi. 49. ayet. Sizi Firavun ve ordusundan nasıl kurtardığımızı hatırlayın. Hani sizi en acı işkenceleri çektiriyorlardı. Oğullarınızı boğazlıyor, kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. İşte bütün bunlarla Rabbiniz sizi çetin bir sınavdan geçirmekteydi. 50. ayet. Hani sizin için denizi yarıp sizi kurtarmış, Firavun ve adamlarını da gözlerinizin önünde boğmuştuk. Hani sizin için Kızıldeniz'i yarıp sizi kurtarmış, Firavun ve adamlarını da gözlerinizin önünde boğmuştuk. 51. ayet. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. 51. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 51. ayet. Hani Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Fakat siz ondan sonra buzağıya taparak zulmetmiştiniz. Hani Musa ile huzurumuza çıkıp ilk ilahi emirleri almak üzere Sina Dağı'na gelmesi ve orada 40 gün 40 gece boyunca bu büyük buluşmaya ruhen hazırlanması için sözleşmiştik. Fakat siz onun ayrılmasından sonra kendi ellerinizle yaptığınız bir buzağıya taparak kendinize zulmetmiştiniz. 52. ayet. Fakat tüm bunlara rağmen şükredesiniz diye yine de sizi bağışlamıştık. 53. ayet. Ve hani dosdoğru yolda yürümeniz için Musa'ya kitabı ve Furkan'ı bahşetmiştik. Ve hani dosdoğru yolda yürümeniz için Musa'ya Tevrat denilen kitabı ve doğru ve eğrinin, güzel ve çirkinin, iyi ve kötünün mutlak şaşmaz ölçüsü olan vahiy bilgisiyle beslenen anlayış ve idrak kabiliyetini, yani hak ve batılın ne olduğunu fark ettiren özelliği Furkan'ı bahşetmiştik. 54. ayet. Hani Musa kavmine ey kavmim demişti. Siz o buzağıya tapınmakla kendinize yazık ettiniz. O halde yaratıcınıza yönelerek tövbe edin ve içinizden puta tapanları cezala. 54. ayet. Hani Musa kavmine ey kavmim demişti. Siz o buzağıya tapınmakla kendinize yazık ettiniz. O halde yaratıcınıza tövbe edin ve birbirinizi öldürün. Bu yaratıcınız katında sizin için en iyisidir. Bunun üzerine sizleri bağışladı. Çünkü o çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Hani Musa kavmine ey kavmim demişti. Siz o buzağıya tapınmakla kendinize yazık ettiniz. O halde yaratıcınıza tövbe edin ve o halde yaratıcınıza yönelerek tövbe edin ve içinizden puta tapanları cezalandırmak üzere birbirinizi öldürün. Böylece içinizdeki kötü eğilimlerinizi, bencil duygularınızı yok ederek ruhunuzu terbiye edin. Bu yaratıcınız katında sizin için en iyisidir.
Bunun üzerine tövbe edip yeniden Hakk'a yöneldiniz ve Rabbiniz de sizleri bağışladı. Çünkü o çok bağışlayıcı ve çok merhamet edendir. 55. Ayet. Yine siz ey Musa demiştiniz. Biz apaçık bir şekilde Allah'ı görmedikçe sana asla inanmayacağız. Bunun üzerine gözlerinizin önünde yıldırım sizi yakalayıvermişti. Ey İsrailoğulları! Yine bir zamanlar siz birçok mucizeye bizzat şahit olduğunuz halde ey Musa demiştiniz. Biz apaçık bir şekilde Allah'ı karşımıza görmedikçe sana asla inanmayacağız. Bunun üzerine gözlerinizin önünde çakarak hepinizi cansız bir şekilde yerlere seren korkunç bir yıldırım sizi yakalayıvermişti. 56. Ayet. Sonra da şükredesiniz diye sizi ölümden ardından yine diriltmiş, ölümünüzün ardından yine diriltmiştik. Sonra da şükredesiniz diye sizi ölümünüzün ardından mucizevi bir şekilde yeniden diriltmiştik. Bu mucize aynı zamanda ahlaki değerler ve toplumsal dinamikler bakımından ölen bir toplumun ancak ilahi vahyin yol göstericiliği sayesinde yeniden hayata kavuşabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek olmuştu. Nitekim 57. Ayet. Bulutlar üzerinize gölgelik yapmış ve size verdiğimiz güzel nimetleri yiyin diyerek size kudret helvası ve bıldırcın göndermiştik. Onlar bize değil, yalnızca kendilerine kötülük ediyorlardı. Çöllerin kavurucu sıcağından sizi korumak için bulutlar üzerinize gölgelik yapmış ve size verdiğimiz güzel nimetlerden yiyin diyerek size kudret helvası ve bıldırcın göndermiştik. Siz gökten çiğ damlası gibi dökülen, yerden mantar gibi biten tatlı bir gıda ve bıldırcın etleriyle beslemiştik. Ama bunca nimetlere karşı nankörlük ettiler. Ancak onlar böyle yapmakla bize değil, yalnızca kendilerine kötülük ediyorlardı. Şöyle ki, hani demiştik ki, şu şehre girin, şu şehre gidin, şu şehre girin ve orada dilediğiniz gibi serbestçe yiyin. Fakat kapısından hıtta diyerek saygıyla eğilerek girin ki biz de sizin günahlarınızı bağışlayalım. Doğru ve yararlı davranışlarınızı gösterenleri fazlasıyla ödüllendireceğiz. Hani bir zamanlar İsrailoğullarına demiştik ki, halkı zalim olan şu şehre girip orayı fethedin ve orada bulunan nimetlerden dilediğiniz gibi serbestçe yiyin, için. Fakat şehri ele geçirdiğiniz zaman kapısından kibir ve çalımla değil, hıtta yani bağışla bizi ey Rabbimiz diyerek alçak gönüllülükle, saygıyla eğilerek girin ve insanlara karşı affedici ve bağışlayıcı olun ki biz de sizin günahlarınızı bağışlayalım. Unutmayın, doğru ve yararlı davranış gösterenlere hak ettiklerinden çok daha fazlasıyla ödüllendireceğiz. 59. Ayet. Ama zalimler kendilerine söylenenleri başka sözlerle değiştirdiler.
Biz de isyankarlıklarından dolayı o zalimlerin üzerine gökten korkunç bir azap indirdik. Ama içlerindeki zalimler kendilerine söylenenleri başka sözlerle değiştirdiler. İşlerine gelmediği durumlarda Allah'ın ayetlerinde ya değiştirdiler ya da içlerini boşaltıp keyiflerince yorumlayarak kendi arzu ve hevesleriyle de uydurdular. Biz de isyankarlıklarından dolayı o zalimlerin üzerlerine gökten korkunç bir azap indirdik. 60. ayet. Hani Musa halkı için su istemişti de ona asanla şu taşa vur demiştik. Derhal oradan 12 pınar fışkırmış ve her biri kendi içeceği yeri öğrenmişti. Allah'ın nimetlerinden yiyin, için, sakın yeryüzüne bozgunculuk yaparak kargaşa çıkartmayın. Hani Musa çöldeyken halkı için Allah'a yalvarıp su istemişti de ona asanla şu taşa vur demiştik. Musa asasıyla o taşa vurur vurmaz derhal oradan 12 pınar fışkırmış ve 12 boydan her biri diğerinin halkına saldırmaksızın kendi su içeceği yeri kolayca öğrenmişti. O zaman buyurmuştuk ki Allah'ın nimetlerinden yiyin, için, sakın yeryüzünde bozgunculuk yaparak fitne ve kargaşa çıkartmayın. 61. ayet. Hani siz ey Musa demiştiniz, bir tek yemeğe artık dayanamayacağız. Bizim için Rabbine dua et de bize topraktan yetişen sebze, salatalık, sarımsak, mercimek, soğan çıkarsın. Bunun üzerine Musa, siz üstün bir nimeti aşağılık bir şeyle değiştirmek mi istiyorsunuz? O halde haydi Mısır'a dönün. İstedikleriniz orada var dedi. Böylece Allah'ın gazabına uğrayarak aşağılık ve perişanlığa mahkum edildiler. Çünkü Allah'ın ayetlerini inkar ediyor, haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. Bunun da sebebi isyan etmeleri ve azgınlıkta pek aşırıya gitmeleriydi. Ey İsrailoğulları! Hani siz ey Musa demiştiniz, bir tek çeşit yemeğe artık dayanamayacağız. Her gün aynı yemeği yemekten bıkıp usandık. Artık o gökten inen ilahi nimetleri de istemiyoruz. Bizim için Rabbine dua et de bize Mısır'da olduğu gibi toprakta yetişen sebze, salatalık, sarımsak, mercimek, soğan gibi çeşitli yiyecekler çıkarsın. Biraz da keyfimize göre lüks ve refah içinde yaşayalım. Bunun üzerine Musa, şimdi siz üstün bir nimeti aşağılık bir şeyle değiştirmek mi istiyorsunuz? Allah yolunda özgürce ve onun onurlu bir şekilde mücadele edip cenneti kazanmak yerine Mısır'da köleyken elde ettiğiniz o lüks ve fakat onursuz hayatı mı tercih ediyorsunuz? O halde haydi Mısır'a dönün. İstedikleriniz orada var. Bol bol sebze ve meyve yiyersiniz. Fakat belanızı da bulursunuz dedi.
Böylece Allah'ın gazabına uğrayarak aşağılık ve perişanlığa mahkum edildiler. Çünkü sözleri ve davranışlarıyla Allah'ın ayetlerini inkar ediyor, haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. İlahi hükümlere çağıran peygamberleri ve onların izinden giden davetçilere hayat hakkı tanımıyor, onların toplumdaki saygınlık ve etkinliklerini yok etmeye çalışıyorlardı. Bunun da sebebi isyan etmeleri ve azgınlıkta pek aşırıya gitmeleriydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Allah'ın rahmet, bereket ve selamı üzerlerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar, okumuş olduğum bu Kur'an-ı Kerim meal ve tefsirinde yanlışlar şüphesiz ben ve şeytandandır. Doğrular şüphesiz Allah Azze ve Celle'dendir. Rabbim sizleri ve bizleri bağışlasın. Sizlere ve bizleri İslam yolunda ölmeyi, yaşamayı, ölmeyi nasip etsin. İnşallah bir gün İslam'ı tekrar yeryüzünde hakim olmayı nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür eder. Allah'ın rahmet, bereket ve selamı üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.